İstanbul'u fethettiğini okuyorsunuz. Orayı ne aldı biliyor musunuz? İşte dua aldı, dua. Kimin duası? Dergahtaki dervişlerin. Siz Allah'ın kitabı Kur'an'ı okuyun, zikredin, bize manevi kuvvet verin. Sizin kuvvetiniz var, sizin cesaretiniz var, bunlar da manevi kuvvet versin diyor. Şeyh Şamil Efendi vardı. 39 sene Rusya çarıyla harp ediyor. 39 sene koskoca çarlığa karşı geliyor. Konya'nın Seydi şehrinden Hacı Abdullah Efendi dervişlerine diyor ki evladım, bizim oraya gidip silahlanmamız mümkün değil. Varmamız da mümkün değil. Biz de manevi yardım edeceğiz onlara. Herkes 100 tane ihlas okusun diyor. Her derviş 100 tane ihlas okusun. Ya Rabbi ihlas melekleriyle yardım ile Şeyh Şamil edin. <clears throat> Aradan zaman geçiyor. Kim bölüyor biliyor musunuz? Şeyh Şamil'i kim yıkıyor? Rus çarı yıkamıyor. İçimizdeki o dervişleri yıkıyor. Kimine sarışın kız gösteriyorlar, kadın. Al diyorlar ya, bir ihtiyarın arkasına düştün. Ne yapacaksın sen ya? Kadın istersen al, para istersen al, servet istersen al, ev istersen al, dağda taşta bu ne ya senelerdir. Gel. O da bakıyor, peki arkadaşlar diyor hakikaten de yok ben bu işte yokum. Arkadaşlar da ölüyor. Koskoca imparatorluğa karşı gel karşı gel ne olacak diyor. Ve içinden maddiye bozularak bu işi 1400 sene önce Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri şöyle anlatıyor. Ebu Hüreyre naklediyor. Baktım ki Resulullah müteessir. Gözünden bir damla yaş aktı diyor. Elemin nedir, kederin nedir ya Resulullah deyince benim ümmetim puta tapmaz diyor. Benim Allah'a, Kur'an'a ve benim ümmetim puta tapmaz. Hubbu dünya, dünya sevgisi mahvedecek diyor. Dünya sevgisi nedir ya Resulullah deyince kadın. Kadınların şerrinden Allah'a sığınalım. Birinci şer nefsimiz. Nefsimizin şerrinden ya Rabbi sana sığınırız. Şeytanın şerrinden sana sığınırız. Kadının şerrinden sana sığınırız. Kadın diyor, kadın bozacak. İkincisi para bozacak. Nasıl acık üzerine iyi bir rüşvet gelirse, bir makam sahibi olayım deyin, kimisi ailesini, kimisi parasını teklif ederse, kimi arkadaşlarına şeyden gelirken öyle dedi.
Suriye'den kapıya gelince memurun bir tanesi bizi buradan sürüyor. Ne? O zaman parada 500 milyon, 700 milyon para veriyor. Biz buraya diyor memur olmak için rüşvet veriyor. Ha, oraya bir baş olalım diye rüşvet veriyorlar. İşte ümmetimi para yıkacak. Ortak oluyor. Eline kuvvetli bir sermaye geçti mi senet yok, kürek yok diyor, köşeye dönüyor. Ondan bundan mal alıyor. Çokça tamam diyor, iflas kararını çekiyor, malını, mülkünü ailesine, kaynına, diğer tarafa aktarıyor. Bunu bilen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri işte ümmetimi hubbü dünya, dünya sevgisi mahvedecek. Üçüncü mahvetti de makam sevgisi, makam, rütbe sevgisi. Ah bir baş olabilsem, ah bir mebus olabilsem, ah bir başkan olabilsem, ah şurada bir emir olabilsem, ah şunu olabilsem. Bu baş sevdası da ümmetimi helak ediyor diyor. Şeyh Şamil Hazretlerini de perişan eden ve onu düşüren, onu teslim haline getiren yine en sevdiği ahbapları, yarenleri terk ediveriyor. O çar ne diyor biliyor musun? Senin kılıcını alamam. Sana hürmet gerekir. 39 sene koskoca Çar İmparatorluğunu dize getirdim diyor. Sen yıkılmadın. Senin arkadaşların yıktı diyor. Senin arkadaşların o, kimisi paraya, kimisi makama, kimisi de diyor servetten diyor yıkıldı, onları çaldık diyor, satın aldık. Sen yıkılmadın yine. Sen hürsün. Kılıcını eline al. Nerede yaşamak istiyorsan sana yaşama hakkı tanıyor diyor yavrum. Ben Medine'de yaşarım diyor. Al öyleyse. Hadi git. Medine'ye geliyor. Hacı Abdullah Efendi, o da gidiyor Hicaz'a. Seydi Şehirli Hacı Abdullah Efendi Hazretleri. Beytullah'tan sonra Ravza'ya geliyor. Ravza'da da soruyor. Şeyh Şamil Hazretleri buraya geldi diyorlar. Buraya yerleşiyor. 39 sene kafirle savaşan bu mücahit zatın elini öpmeye gidelim. Hadi diyor dervişlerine, ihvana hadi gidelim. Onlar oraya gelirken bu zatı muhterem de diyor ki bize 25 sene ihlas melekleriyle yardıma gönderen Seyyid-i Şehirli Abdullah Efendi geliyor. Biz onu ziyarete gidelim kalkın diyor.
Ziyarete giden, ziyaret edilenden daha fazla sevap alır diyor. O da kalkıyor, yarı yolda kucaklaşıyorlar. Birbirlerini hiç tanımadığı halde. Ağlaşıyorlar. Allah sizden razı olsun, bize manevi kuvvet gönderdi. O da Allah senden razı olsun, kafirle dini mübin İslamiye için çarpıştın diyor. Ne yazık ki para, kadın, makam sevdasından seni mağlup ettiler. Kafir madalya veriyor da ötekiler de mağlup oluyor ve onlar da çar temizliyor. Bu münafıklardan şeyhine faydası olmayan insanlar bize de faydası olmaz diyor. Onlar da temizliyor. Onlar da yaşamıyor. Burada gereken söylediğimiz sözler, kardeşlerim, bizi para, kadın, makam sevdası bozuyor. Biz Allah'ın rızasını arayalım. Ya Rabbi senin rızan neyse, İlahi ente maksudi ve rızake matlubi ya Hazreti Allah diye Allah'ın rızası için çalışalım.